Merhaba arkadaşlar. Bugün ikizimle vs atacağım Brawl Stars'ta ve sizinle beraber burada gördüğünüz efsanevi hediyeyi açacağız. Evet. Şimdi VS'ye giriyoruz. Şimdi VS'mizi atacağız. Evet. Şimdi ikizimle beraber bir tane kodum uçtu. İkizim çok güzel oynuyor. Gerçekten bu arada güzel Piper oyuncularındandır kendisi. Ama ben de gerçekten iddialı birisiyim. Evet. Bakalım. Yedik bir tane. O da beni öldürdü. Neyse, öndeyiz. Sıkıntı yok, sorun yok. Bu arada arkadaşlar seride 3 yapanlar... Aa, yanlış kullandım. Seride 3 yapanlar galip gelecek, kazanmış olacak yani. Ah be. Neyse tamam. Öldüm bir daha. Ah. Ne oluyor lan? Oğlum öldüm lan. Oh tamam. Şimdi arkadaşlar. Evet. Hop. Hop. Ah. Bir tane daha. Bir tane daha. Yemedi. Attım oraya. Ah, almadı. Hadi. Yes. Aldım. Evet arkadaşlar, son 15 saniye kaldı. Güzel. Bu durum galibi ben olacağım. Evet. Tamam. Güzel. Hop. Hop. Ah be, havada bitirseydim iyi olurdu. Ah, öldüm. Ama olsun, 17-15 kazandım. Şimdi ikinci tura devam. Evet. İkinci tura başladık. Şu anda 1-0 ben yeniyorum. Şöyle. Ah be.
3-0 yeniliyorum şu anda. Mavi yıldızı da o kaptı. Tamam. Gayet iyi. Ah be. Bir tane daha yeseydi çok iyi olurdu. Neyse olsun. Şu anda aradaki fark kapanacak kadar. Aman kapanmayacak kadar. Çok değil. Oh güzel. Şimdi o tekrardan doğacak. Hop. Bir tane yedi. Hop. Hop. Yemedi. Yedi mi? Yedi. Aksesuarını boşa kullandırdım. Daha benim 2 tane aksesuarım var. Tamam. Güzel. Güzel. Hop. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bir tane daha yerse. Ah kullanamadım ya. Şimdi hiper şarj basacağım üzerine. Ah. O da bastı. Biliyorum. Tamam aldım. Yıldız bende şu anda. Bu arada mavi yıldız kimde olursa yani eşitlik durumunda o kazanıyor. Yani aynı normal şeylerdeki gibi. Oyunlardaki kuralı gibi. Yedim bir tane. Kaçtım. Güzel. Güzel. Vurdum bir tane. Vurdum. Bir tane daha vurdum. Yedi mi? Ve maç bitti. 14'e 12. Ben kazandım. Şu anda durum serilerde 2-0. Bir maç daha giriyoruz. Evet. Evet, şimdi 3. tura geçtik arkadaşlar. Bu turu da ben alırsam ve bu turu da ben alırsam, oh tamam. Mavi yıldızı alamadım şu anda. Mavi yıldızı alırsam çok iyi olacak. Bu turu ben alırsam kazanmış oluyorum. Ah be. Aksesuarım gitti. Okey, yedi bir tane. Oha. Ne oluyor oğlum buna? İçine pro gamer kaçtı bunun. Oh aldım. Evet, bu demiştim gerçekten iyi bir oyuncu diye. Ama ben de iddialıyım demiştim. İddialıyım demiştim. Ah be, bu kötü oldu.
Evet. 7 mi? 7. Güzel. Şu an yıldız sayısıyla ben öndeyim. Üstüne hiper şarjla dalacağım. Yine yanlış kullandım hiper şarjı ya. Hemen şöyle şu şekil bir tane, ah be. Benim aksesuarım bitti. Onunki de bitti galiba. Oh tamam, yıldız bende. Okey. Tamam, şu anda yeniyorum.
I'm sugar and
Yıldız bende. Yıldız bende. Ve farkı açtım. 20 saniye kaldı ve ben farkı açtım. Güzel. Ama şimdi ölürsem muhtemelen yenileceğim. Ve yendim. Evet, 10 saniye kaldı. Bir kere daha ölürse yeneceğim. Hadi. Ah. Ah be. Hayır. Hayır, 5 saniye kaldı, yenilemem. Hayır, 5 saniye kaldı. Hayır. Hayır ya. Yenildik arkadaşlar. 18-17. Bir yıldız farkla yenildik. Evet, şimdi dördüncü tur. Bu el kazanacağım. Bu el net kazanıyoruz. Bu el kazanacağız arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Ben çok aşamalı kasmıyorum. Kardeşim daha çok aşamalı kasıyor. Konuşamadım, pardon. Yes. Bir tane aksesuarı gitti onun şu anda. Ve yıldız bende. Güzel. Bir tane aksesuarı gitti onun. Benim aksesuarım hala var. Gayet iyi. Kolsuzlukla başladım bu ele. Ve bir kere daha yedi ve onun aksesuarı bir kaldı. Evet, yine aksesuarını ıskalattım. Çok iyi şu anda. Hop, yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Güzel. Arkadaşlar 7-3 öndeyim. Şu anda ölürsem 7-6 önde olacağım hala. Yani ölürsem de sıkıntı yok. Hatta yıldız da, mavi yıldız da bende olacak. Ve yine öldürdüm. 9-3 şu anda. Evet, şu anda hiper şarjı üzerine gittim. Ah be, ben bugün hiper şarjları kullanamıyorum. Bugün benim hiper şarjlarımda sıkıntı var. Hayır. Ah, yemedi. Yemedi. Bunu yemesi lazımdı. Yedi mi? Yedi. Çok iyi arkadaşlar. 11'e 3. Farkı açtıkça açıyorum. Çok iyi oldu. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi mi? Ah. Ah be. 11'e 9. 20 canlı falan hayatta kaldı galiba. Yanlış görmediysem. Hala yeniyorum. Evet. Kaçtı. Hop. Yedi mi bir tane? İşte bu be. 14'e 9.
Biraz geride durayım. Hiper şarj bastı. Aa! 14-12 ama 10 saniye kaldı. 7, 6, 5, 4, 7. Hiper şarjla havada bitiriyoruz. Aa, bitiremedim ama olsun. Gayet iyi. Ve ikizimi 3-1 yenmiş bulunmaktayım. Evet, şimdi buradaki efsanevi star hediyesini açıyoruz. Evet, açtık. Ve 1000 lira çıktı. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve